Merhaba arkadaşlar, N X Sheet Metal eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi göreceğimiz e, kısım ise Convert kısmı. Bu kısım bizim dışarıdan e, parametresi olmadan aldığımız veya e, bizim modeling ortamında tasarladığımız herhangi bir parçanın sheet metal olarak tanıtılmasından bahsedeceğiz. E, bu kısmı Convert kısmından yapacağız. Şimdi burada eğer bir parçayı biz dışarıdan alırsak veya kendimiz modellemişsek e, Optimize Face komutuyla e, özellikle dışarıdan gelen parçalarda yüzey üzerindeki bozukluk vesaire varsa Optimize Face ile bunları tamir et, e, etmemizi sağlayan seçenek. Komutun kullanımı son derece basit. Optimize Face deyip parçayı seçip OK dediğimizde e, bunun bizim için e, gördüğünüz gibi işte öncesi sonrası şeklinde e, parçadaki e, hataları düzeltmeleri gösteriyor. E, bunu mutlaka yapın, özellikle dışarıdan aldığınız parçalarda. Ardından Convert to Sheet Metal komutunu kullanarak e, parçayı sheet metal formu kazandırabiliriz ve açılımını yapabiliriz. Şimdi bu parçayı direkt böyle ben e, açmak için unbend'i kullanmak istediğimde bakın parçam sheet metal formunda olmadığı için açamıyor. Parçayı açmak için Convert to Sheet Metal komutunu kullanmam gerekiyor arkadaşlar. E, bunun için e, tek yapmam gereken e, buradaki Global Convention kısmında e, düzlemsel bir yüzey belirleyip e, bükümleri tanımasını sağlamak aslında. Bu yüzeyi seçtikten sonra e, OK diyorum bakın. Otomatikman artık e, bükümlerle beraber bu parçanın e, bir sac metal e, formu kazandırmış oldum. Şimdi bükümleri açmak istediğimde bakın artık sheet metal formu olarak tanıyor bunu ve e, istediğim gibi bükümleri açabiliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Dışarıdan alınmış parçaları veya modeling ortamında tasarlamış olduğumuz parçaları e, Convert to Sheet Metal ile e, ne yapıyoruz? E, sheet metal formu kazandırabiliyoruz arkadaşlar. E, yani Optimize Face ve Convert to Sheet Metal bu şekilde. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.